Kulum beni <laughs> zikreder, bana aşık olur. Aşık olur da zikreder. Ben de ona aşık olurum. İşte burumuzu iyi anla. Hani bir vaiz, ehli hal bir vaiz vaaz ediyordu da camide herkes veşbe dinliyor. İçinden birisi uyukluyordu. Uyukluyordu. Hızır Aleyhisselam oradaydı, yanında oturuyordu onun. Dürtükledi. <laughs> Adam gözünü açtı. Bak dinle dedi, bir daha eline geçmez, hikmet anlatıyor. Dedi, başını salladı. Peki anlamında. Fakat bunlar elinde olmadı hasletler. Yine kafayı bıraktı. Yine Hızır Aleyhisselam dürtükledi. Dedi ki geçmez mi yani burada, dinlesene ya. Yine başını salladı. Tasdik etti ama bu sefer öyle uyudu ki horlayarak uyudu. Dürttü, dedi ki yazıklar olsun. Dedi ki buraya bak, beni rahat bırak. Hızır olduğunu söylerim bu cemaate. Vallahi yakan kurtaramam ellerinden. Nasıl? Herkes bekliyor Hızır'ı. Yetiş ya Hızır, yetiş ya Hızır. Şimdi ben seni anlatırsam dedi, rahat dur, beni rahatsız ediyorsun. Efendim, bu elimde olmadığım bir şey, elimde olan bir şey değil. Hızır Aleyhisselam secdeye kapandı. Ya Rabbi, verdiğin evliyaların isminde bu yok. Bu yoktu. Nereden bu çıktı? Hı? Ne diyor? Dikkat et Hazreti Allah. Beni sevenlerin listesini verdim sana. Benim sevdiklerimin listesi bende. Biz bu listeye geçmeyelim mi? Yakışmıyor muyuz?